Herkese merhaba arkadaşlar. Diş Dolusu Bilgi kanalına hoş geldiniz. İsmim Arda Akyalçın, diş hekimi, ikinci sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlerin karşısında dişlerin nasıl temizlenmesi gerektiğini, aynı zamanda doğru bilinen yanlışları konuşmaya geldim. Öncelikle birinci soru. Dişler nasıl temizlenmeli? İlk yapmamız gereken nohut büyüklüğünde diş macunumuzu dişe koysak yeterli olacaktır. Eğer fazla koyarsak daha temiz olur, az koyarsak daha az temiz olur diye bir şey aslında yok. Aynı zamanda dişlerin nasıl temizlenmesi gerektiğini videosunu çekmek, size aktarmak için araştırma yaparken birçok makale okudum, birçok araştırmalar yaptım. E, doğrusunu söylemek gerekirse üç gündür bununla ilgili, bunun üzerine araştırmalar yapmaktayım, notlar almaktayım. Bu bilgileri de söyleyeceğim ve söylediğim bilgileri de kaynakça olarak aşağıya link olarak bırakacağım. Merak edenler için bunları okuyabilirsiniz. Diş macununu diş fırçamıza nohut büyüklüğünde koyduktan sonra diş etine diş fırçamızın kırk beş derece açıyla bakacak şekilde konumlandırılması gerekiyor. Dik bir şekilde değil, kırk beş derece açılandırılmış şekilde. Ardından alt ön yüzeylerde de aynı şeyi yapacağız. Bu sefer de aşağıdan yukarıya bir şekilde, yani diş etinden mineye doğru kırk beş derece açılandırıldıktan sonra diş fırçamızı süpürmeye başlayacağız. Ön yüzeyler bittikten sonra üst ve alt dişlerin arka yüzeylerine gelmiş oluyor. Yani dil ve damak kısımlarına gelmiş oluyor. Aynı şekilde önde yaptığımız gibi çok basit bir şekilde arkada da aynı durumu uygulayacağız. kırk beş derece açılandırdıktan sonra diş etinden dişe doğru süpürür gibi fırçalamış olacağız. Fakat şöyle bir ayrıntı var ki üst ve alt ön dişlere geldiğimizde bunların arka kısımları daha düz olduğu için çiğneme diş, çiğneme dişlerinin arka kısımları gibi düz bir alan yerine aynı rampa çıkıyormuş gibi bir alan olduğu için buraları diş fırçamızı dik bir şekilde tutarak diş etinden yine dişe doğru süpüreceğiz. Bunu yaparken lavaboya doğru eğilirsek diş macunumuz aynaya sıçramamış olur. Ardından çiğneme ve kesme yüzeylerine geliyoruz. Ön yüzeyi aynı süpürür gibi diş etinden dişe, arka yüzeyi diş etinden dişe doğru yaptık. Önler ve arkalar üst ve alt dişlerde bitti. Şimdi üst ve alt dişlerde oklüzel yüzeyler dediğimiz çiğneme ve kesme yüzeylerine geliyoruz. Ön dişlere baktığımızda, üst ve alt çenelerin ön dişlerine baktığımızda çok bir e, alan olmadığı için buraları Birkaç defa sert bir şekilde değil, çok yumuşak şekilde de değil, orta şiddette birkaç defa e, fırçalamamız yeterli olacaktır. Eğer fazla fırçalarsak o zaman oralarda aşınma gerçekleşir ve ön yüzeylerde aşınma gerçekleşirse bunun ilerisinde dentin ortaya çıkar ve diş hassasiyetiniz oluşur. Arka dişlere geldiğimizde de çiğneme yüzeylerinde çok girinti çıkıntı olduğu için çok sert olmamak şartıyla bastırarak öne ve arkaya doğru fırçalarız. Her bir dişi iki üç defa olacak şekilde üst ve alt dişlerde de üstlerde de altlarda da aynı şekilde uyguluyoruz. İşte diş fırçalama bu kadar basit. Dişlerimizi fırçaladık ve ağzımızda hala diş macunu var. Doğru bilinen yanlışlardan bir tanesi de aslında diş macunu ağzımızdayken suyla çalkalayıp tükürmemize hiç gerek yok. Dişlerimizi fırçaladıktan sonra ağzımızda kalan diş macununu sadece bir kez tükürdükten sonra suyla çalkalamamıza gerek yok. Peki suyla çalkalarsak ne olur? Suyla çalkalarsak diş macununun etkisi azalacak. O zaman doğru bilinen yanlışlara geçelim. iki. Doğru bilinen yanlışlar. Doğru bilinen yanlışlardan bir tanesi diş ipi kullanımı. Araştırmamı yaparken aynı zamanda ben diş fırçalama ile ilgili video içeriklerine de bir göz attım. Bazı diş fırçalama videolarında bu doğru bilinen yanlışlardan bir tanesi uygulanıyor. Diş ipi dişlerimizi fırçaladıktan sonra değil, dişlerimizi fırçalamadan önce kullanılmalı. Çünkü aslında diş ipinin ana görevi olan ara yüzeylerin içerisindeki besin artıklarını çıkarmak olduğu için dişlerimizi fırçaladığımızda ara yüzeylerinde hala besin artığı varken diş fırçalarının kılları ara yüzeylere temas edememektedir. Bundan dolayı önce diş ipi sonra diş fırçası kullanılması gerekir. Doğru bilinen yanlışlardan ikincisi, şekersiz sakız çiğnersek en az diş fırçası kadar iş yapar. Hayır, yapmaz. Çünkü diş macununun içerisindeki fosfor, aynı zamanda diş macununun içerisindeki diğer kimyasallar ağız florası ve diş minesi için önemli maddeler içerir. Asıl mesele sadece dişlerin beyaz gözükmesi veya ağzımızın bir anlığına iyi kokması değildir. Üçüncüsü ve muhtemelen en yaygın olanlarından bir tanesi. Diş etimiz kanıyorsa o zaman fırçalamayalım. Eğer diş etiniz kanıyorsa dişlerin arasında bakteri ve iltihap birikmesinde görülür.
Dişlerin arasında bakteri ve iltihap birikmesi aynı zamanda diş eti hastalıklarına sebep olur ve diş eti kanaması gibi diş eti hassasiyetlerine sebep olur. Aslında dişlerimizi fırçalarken diş etlerinin kanamasının sebebi dişlerimizi düzenli olarak fırçalamamaktan gelmektedir. Dişlerimizi düzenli olarak fırçaladıkça o diş etin, dişlerin arasındaki bakteri ve plaklar azalacaktır ve ardından diş eti hassasiyetimiz ortadan kalkacaktır. Yani bu bir nevi paradoks gibi oluyor. Dişlerimizi fırçalamadıkça diş eti hassasiyetimiz oluşuyor ve dişlerimizin kanadığını gördükçe dişlerimizi fırçalamamaya başlıyoruz. Aslında dişlerin, diş etinin kanaması dişlerinizi düzenli olarak fırçalamamaktan kaynaklı. Dördüncüsü, diş eti sağlığımız sadece ağız kaynaklıdır. Yanlış. Diş eti hastalığımızı öncelikle diş hekimimiz fark etmiş olabilir. Ama diş eti hastalığımız sadece ağızla ilgili sağlık sorunu değildir. Aynı zamanda diyabet, hipertansiyon ve bazı durumlarda ise kronik iltihaba bağlı kanser bile olabilir. Yani diş eti hastalığımız sadece ağız sağlığıyla ilgili değildir. Peki dil neden fırçalanmalıdır? Dilin fırçalanma sebebi ağız kokusunu önlemek ve ağız florasındaki bakterilerin sadece dişlerde olmadığını, aynı zamanda dil, dil altı ve yanakla dişler arasında olabileceğini de unutmamak gerekir. Bu yüzden dilimizde fırçalanması elzemdir. Benim anlatacaklarım şu anlık bu kadar. Bundan sonraki videolarımda eğer isterseniz farklı bir konu ele alabilirim. Aklımda bundan sonraki videoda arayüz fırçalarını anlatmak, arayüz fırçalarını nerede kullandığımızı veya nerede kullanmamız gerektiğini, ne kadar sertlikte olan arayüzlerini ve kalınlık inceleri, inceliklerine göre nerelerde kullanılması gerektiğini anlatmayı istiyorum. Beğenip abone olup ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın lütfen. Çünkü bu videolarımda emek ve zaman harcıyorum. Şimdiden teşekkür ederim. Beğenip abone olup desteklerinizi unutmadığınız için. Sorunuz olursa yorumlarda da belirtebilirsiniz. Bana da ulaşabilirsiniz. Instagram adresim arda nokta a k y c n. Buraya bırakabilirsem bırakıyorum. Hepinize sağlıklı gülüşler.